Selam arkadaşlar, Selim Işık Gitar dersindesiniz. Çok uzun bir aradan sonra yüz birinci videoyla tekrar karşınızdayım. Kısaca bu uzun arada neler yaptığımızdan biraz bahsedeyim isterseniz. Ee, öncelikle tabii ki gitar derslerini hiçbir zaman bırakmadık. Benim için en önemli eserlerden bir tanesi olan e, Selim Işık Gitar metodunu hazırladım iki yıl boyunca. Ee, onu çıkarttık Bemol Müzik'ten. Bu arada seksen Kalibre ve Melek İrdem'le olan çalışmalarımız da devam etti. Ee, ikişer albüm hazırladım onlar için de. Kayıtlarını da yaptım. Onun dışında e, derslerimiz devam etti. Yeni öğrenciler, e, yeni genç gitaristler yetiştirdik. Onları sahneye hazırladık. Onları sahneye çıkarttık. Bu arada işte sponsorlarımız oldu. Sponsorlarımızın da desteğiyle ihtiyacı olan arkadaşlarımıza da yardım ettik. Konserlerimizde hediyeler verdik. Yine hep müziğin içindeydik, hep müzikle birlikteydik. Aslında hep birlikteydik. Takip edenler biliyor. Onun dışında kendi adıma da birkaç albüm çalışması yaptım son iki yıldır. beş şarkılık Desperado albümünü hazırladım. Ardından hemen Eski Yeni Adam adı altında bir cover albüm hazırladık. Onlar da çok sevildi. Hemen hemen de peşinden ilk beste albümüm Tutunamayan, on şarkılık beste albüm Tutunamayan çıktı e, Arpej Yapım etiketiyle. iTunes'ta ve Spotify'da var şu anda. Yani dediğim gibi hep müziğin içindeydik. İlk etapta aklıma gelen çalışmalar bunlar arkadaşlar. Yeni bir haberde ikinci gitar metodumu bitirdim şu anda. Bu videolarla beraber onun, o metodun da videolarını hazırlayacağım kısmetse. Yeni yılda inşallah ikinci metodumuz da çıkmış olacak. Hem bu derslere devam edeceğim internet üzerinden metodu alamayanlar için de bu çalışmalar çok faydalı olacaktır. Ama metotla beraber devam edilirse tabii ki çok daha faydalı olur. Çünkü e, genelde öyle bir soru geliyor bana. Yani metotta anlattıklarınızı mı internet videolarında anlatıyorsunuz? Daha, ya da tam tersi internet videosundaki videolarındaki şeyler mi metotta var diye. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Her bir çalışma farklı e, konular içeriyor. Ya da daha böyle belirgin bir konuya yönelik. Mesela işte e, ilk yüz derste neler vardı? E, kısaca bir anlatayım. İlk yüz ders benim için böyle bir kütüphane gibi. Yani işte dünyanın bütün ritimleri tarzı, dünyanın bütün akorları. Yani böyle bir e, seri şekilde işte dünyanın bütün akorları, işte akor formülleri nasıldır? Yani e, daha çok böyle bir kütüphane gibi, hani özelleşmeden, özel bir e, e, tarza kaymadan genel şeyler anlattım onlarda. Metotta ki olay biraz daha farklı. Adı üstünde metot belli bir sırayla ilerliyor ve e, Daha çok böyle sizi disipline edecek bir şey. Sıralı ilerliyor. Çok basitten başlıyor. E, ve giderek zorlaşan bir e, seviye seviye atlayan bir yapısı var. E, ve bolca egzersiz var. En önemli özelliklerinden bir tanesi e, metodun buydu. Bolca e, egzersiz var. üç yüz elliye yakın ya da üç yüz elli civarında e, şarkı çalışma, egzersiz, e, gam çalışması, ritim çalışması vesaire vesaire. O da daha çok böyle e, elimizin altında bir kaynak olsun, kitap olması tabii ki çok önemli bir durum. Kitapla çalışmak çok daha keyifli bir şey bir kere. O açıdan her bir e, seride e, başka bir şey anlatıyorum. Şimdi mesela yeni metotta da çok farklı bir şekilde e, gitar öğrenme çalışmaları yapmayı düşünüyorum. E, onu da yakında anlatacağım. Çıktığı zaman onun için de bir video hazırlarım sizin için. E, neler olduğuna dair. Şimdi isterseniz bu yüz bir ile başlayan e, internet derslerinde neler yapacağız? Biraz da onlardan bahsedeyim. Yeni derslerde e, sadece e, bu videoları izleyerek e, başlayan arkadaşlar için e, kısaca bir neler bilmemiz gerek? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kısa kısa e, birkaç videoyla, yani e, çok eskileri de tekrar etmeden, eski e, eskiden izleyen arkadaşları da sıkmadan ama e, başlangıçta mutlaka bunları bilmeniz gerekli tarzında bir şeyle başla-, başlamak istiyorum. Bunların içinde işte e, klasik işte tellerin isimleri, parmak isimleri, yani gitar, gitara başlarken ne bilmeniz gerekiyorsa, neye ihtiyacınız varsa onları kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Sadece bunlarla başla, başladığını düşüneceğim, e, ilk izleyen arkadaşların. Ama mesela şöyle bir durum var, eğer kendinizi bu konuda e, yeterli görmüyorsanız, çok daha yolun başındaysanız tavsiye ederim ki e, metodum olur, eski videolar olur, neye imkanınız varsa mutlaka onlarla bir çalışın. Çünkü bu ders kesinlikle e, bir başlangıç dersi değil. Bu hazırlayacağım dersler biraz daha e, profesyonelleşmeye yönelik daha ileri seviye dersler olacak arkadaşlar. Daha ileri konuları anlatacağım. E, başlangıcı basit tutacağım. Ondan sonra daha böyle işin teknik e, kısmı, matematik kısmı, işte teorik kısmı dediğimiz önemli kısımlar. Onun dışında işte beste yapım çalışmaları olsun, beste yazım çalışmaları olsun, düzenleme, cover yapmak, nasıl cover yapılır, bu tarz çalışmalar olsun. Bir müzisyen nasıl çalışır, bir müzisyen bir düzenleme yaparken nelere dikkat eder, bunları anlatmaya çalışacağım. Önce bunları kendim anlatacağım. Ardından da usta gitaristlerle E, röportaj kıvamında değil ama onların müziğe bakış açısını sadece müzikal yönden bir besteye çalışırken nelere dikkat ediyorlar? Egzersiz yaparken nelere dikkat ediyorlar? Ee, daha çok hangi gamları kullanıyorlar? Hangi armonik yapıları seviyorlar? Hangi ritmik yapıları seviyorlar? Bunları sorduğumuz işte bir on videoda bir e, fırsat buldukça büyük gitaristlerimizle e, bir bilgi alışverişi yapmak istiyorum. Yani sadece benim bilgilerimi de değil artık farklı müzisyenlerin müziğe bakış açılarını da görmenizi istiyorum. Belki ileride bunu arttırırsak, işte beş on video yap-, yaparsak bu bir belgesel niteliğinde de bir kalıcı bir şey de olur gibi düşünüyorum. Bu benim için çok önemli. Bunu yapı-, yapabilmek çok önemli. İnşallah onlara da başlayacağız. Ama öncelikle ben böyle bir temel, e, basit şeyleri anlatayım istiyorum birkaç ders. İşte teknikler, hangi teknikleri bilmek gerekiyor? Gitarda e, hangi konulara hakim olmak gerekiyor? Yani bu dersleri izleyecekseniz bu konulara hakim olmanız, en azından bir fikriniz olması gerekiyor tarzında e, birkaç video hazırlayacağım. Öncelikle onlarla başlayacağız. Ondan sonra neler yapacağız? Bir kere bir müzisyenin e, sağlaması gereken en önemli şey klavye hakimiyeti arkadaşlar. Klavye bilgisi, yani hem mekanik olarak hakimiyet, yani parmak e, çalışmaları olsun, hem e, teorik hakimiyet, bilgi hakimiyeti. Örneğin e, klavyenin herhangi bir yerinde herhangi bir perdeyi anında söyleyebilmek arkadaşlar. Hepimizin ortak sıkıntılarından bir tanesi bu, değil mi? E, birçoğunuz sadece rakamlarla çalıştığınız için bu hiç gelişmedi. Bunları nasıl yeneceğinizle başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki bu birdenbire olmayacak. Böyle sıralı bir şekilde. Önce buna çalışacaksınız, sonra buna, sonra buna, sonra buna derken en son raddesine kadar neler bilmemiz gerekiyorsa hepsini anlatmaya çalışacağım. Başlangıç olarak bu önemli şeylerden bir tanesi. Ve bunları çalışırken hangi prensiplerle çalışmanız gerekiyor? Çünkü e, prensip çok önemli. Birçoğumuz zaten burada bir e, fire veriyoruz. Prensip sahibi olmadığımız için e, birkaç şarkı çalışıp hemen e, niye olmuyor'ya geliyoruz. Çünkü hiç bu şeyi vermediğimiz için, mücadeleyi vermediğimiz için birçok şey olmuyor, eksik kalıyor. İşte solo çalıyorum, hep aynı şeyleri yapıyorum oluyor. Ondan sonra ilerleyemiyorum, hızlanamıyorum, parmaklarım gitmiyor. Ya bunu binlerce kez duydum ben. Niye böyle olduğunu anlatacağım size ve bunları nasıl geliştireceğinizi anlatacağım.
Onun dışında klavye hakimiyetinin dışında bu hakimiyetle beraber tabii ki gamları, en önemli şeylerden bir tanesi olan gamları göreceğiz. Öncelikle e, standart gamları çalışacağız. En çok kullanılan gamları. Onlardan sonra e, melez gamlar dediğimiz harmonik minör, melodik minör gibi gamları çalışacağız. Ardından da en çok merak konusu olan e, birçok arkadaşımın duyup anlam veremediği modlara bir giriş yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince size modları anlatacağım. Modları nasıl çalışmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz. Her birinden elimizden geldiği kadar e, örnek yapacağız. Ben size altyapılar hazırlayacağım. Backing track'ler hazırlayacağım. Üzerine e, solo çalışmaları deneyeceğiz. Ve e, böyle peyderpey ilerlemeye çalışacağız. Bunların dışında neler var önemli olan, aklıma gelen? Tabii ki gitar teknikleri, gitarda hızlanma konuları, e, neler yapmalıyız, nasıl çalışmalıyız, e, metronomu nasıl kullanmalıyız gibi e, dersler yapacağız. Onun dışında e, ritmik konulara değineceğiz. Daha ileri ritmik konulara, aksak ritimlere geçeceğiz. E, çoklu aksak ritimlere nasıl çalışabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz, bunlara geçeceğiz. Çok seslilik, armoni konuları tabii ki e, işleyeceğiz ve bunları farklı farklı şekilde nasıl bakabiliriz? E, kendi müziğimizi nasıl zenginleştirebiliriz? Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Bu e, bahsettiğim konular belki kendi yaptığım bir besteyi nasıl yaptığımı, nasıl düşündüğümü, nasıl düzenlediğimi ya da bir cover'ı nasıl düzenlediğimi e, anlatarak yapacağız. Bunları e, Guitar Pro'da nasıl not notaya döktüğümü tek tek davulunu, basını, e, diğer akompanisini, işte ne kullanıyorsam, keman kullanıyorsam kemanları nasıl yazdığımı, gitarları nasıl düşündüğümü, e, yani bir parçanın iskeletini nasıl oluşturduğumu anlatacağım size böyle göstererek. E, böylelikle e, belki de e, kendi yaptığınız şarkıların hepsini notaya dökmeye de başlayacaksınız. Böyle, böylelikle kalıcı bir şey de olmuş olacak. Yani sadece şarkıyı çıkarıp bu şarkım demek değil. İşte benim yaptığım gibi işte şarkım bu, bu da notaları, isteyen bunları çalışabilir, paylaşabilir şeklinde bir yol da açmaya çalışacağım size. Bir müzisyenin olmazsa olmaz şeylerinden bir tanesi doğaçlama arkadaşlar. Ee, doğaçlama konusunda nelere dikkat edeceğimizi e, anlatacağım. E, yaptığımız doğaçlamalarda e, doğaçlamayı nasıl geliştireceğinizi, nasıl daha lezzetli melodiler oluşturmaya başlayacağınızı e, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunların içinde neler var? E, Ritmi kavrama, ritmi hissetme, e, akor takibi, akorları duyabilme, akorları takip edebilme şeklinde konuları açarak, çeşitli örnekler yaparak, işte bunları modlarla birleştirerek, bunları çeşitli beste kalıplarıyla birleştirerek, tekniklerle birleştirerek, klişe hareketlerle birleştirerek e, melodilerimizi zenginleştirmeyi, güzel sololar yazmayı öğrenmeye çalışacağız. E, elimden geldiği kadarıyla, e, tabii ki Allah sağlık verirse başlıyoruz ama bunun devamında ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü bunları e, peyderpey yayınlayacağım. Eskiden yaptığım gibi, e, eski arkadaşlar hatırlar. İşte birkaç video hazırlıyordum eskiden de. İşte onar dakikalık videolar. Yaptıkça paylaşıyordum. Böylelikle daha keyifli oluyordu. İnteraktif bir e, ilerleme e, kaydediyorduk. Şimdi mesela siz bu videoları izleyeceksiniz. Altlarına yorum yapacaksınız. İşte şunlara ihtiyacım var. Şöyle bir şey olsa, şöyle bir çalışma olsa ya da işte şu müzisyeni merak ediyoruz, şu gitaristin çalışma stilini merak ediyoruz. İşte ulaşabileceğimiz biri ise, kendi yardım etmek isterse, destek olmak isterse onunla bir e, soru cevap e, bölümü yapabiliriz. Yani interaktif bir çalışma e, olmasını istiyorum bunun. Yine videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü insanın algısı en fazla yirmi dakikaya kadar. Ondan sonra e, kafa dağılıyor. O yüzden böyle yarım saat, bir saat videolar hazırlamak istemiyorum. Çok özel durumlar olmadıkça. Yani yine on beş dakika, yirmi dakika en fazla e, videolar hazırlamak istiyorum. Böylelikle e, şimdi bir muhabbetle açtık ama mesela bir e, ders sonra hemen işte bilmemiz gerekenlere gireceğiz. O bilmemiz gerekenler zaten kimisi bir anda anlayacağınız şeyler, belki kimisi bir yıl, iki yıl çalışmanız gereken şeyler olacak. O yüzden e, sıkı bir çalışma temposuna gireceğimize emin olabilirsiniz. E, defterinizi, kaleminizi hazır edin. E, başlıyoruz.